Bakma geçiyor.
Cengiz Kurtoğlu ameliyat masasına yattı. Usta sanatçının o anlarında yanında sadece Magazin 8 Ekstra kameraları vardı.
Duymayanlara derdime derman meyler. Sevgilim kıskanırlar.
Fantazi müziğinin en güzel eserlerini seslendirmesi bir yana,
Bana böyle mi veda ediyorsun? Bu sözlerim sevenlere, duysunlar feryadımı. Yıkıldı umutlarım, düşlerim yarım kaldı.
babacan tavırlarıyla gönüllerin en sevilen misafiri olması bir yana.
Kurban olurum sana.
Cengiz Kurtoğlu yıllardır müzik dünyasının en sevilen isimlerinden biri.
Yaramı, yaramı.
Usta müzisyenle bu kez bir hastane odasında buluşuyoruz. Bunun elbette önemli bir sebebi var.
Efendim hastane odasındayız. Canım Cengiz abim birazdan ameliyata girecek ama çok neşeliyiz, çok keyifliyiz.
Aynen.
Keşke her ameliyatımız, hani her hastane olayımız böyle keyifli olsa.
Ne güzel, ne güzel, biliyorsun sebebim sensin.
Söylüyorum, bugün Cengiz Kurtoğlu yüzünü gerdiriyor, estetik oluyor.
Nasıl yani? Gerçekten de gençlik enerjisiyle yıllara meydan okuyan Cengiz Kurtoğlu bir estetik operasyon mu geçirecek?
Yüz değil ya, deli misin sen? <laughs>
Burnunu kaldırıyor.
Burnumu kaldıracağım böyle. <laughs>
Ne yüz gerdirme ne burun kaldırma. Cengiz Kurtoğlu gastrik bypass ameliyatı olacak. Usta sanatçı kendisini ameliyat edecek olan operatör doktor Fakı Akın'la yakın bir dostluk kurmuş bile.
Ben de bugün sevgili hocamın hastasıyım. Ben de onun hastasıyım. O da benim hastam.
Cengiz Kurtoğlu haksız sayılmaz. Çünkü doktor bey ameliyatlarında şarkılarını dinleyecek kadar seviyormuş usta sanatçıyı.
Ta üniversite yıllarından beri Cengiz Bey'i dinliyoruz.
Ya.
Biliyorsunuz biz cerrahlar ameliyat esnasında da herkesin kendi tarz bir dinlediği müzik vardır. Ben de genellikle Cengiz Bey'i dinlerdim. Hiç aklıma da gelmezdi yani bir gün.
Hocam ufaktan damara takılıyor.
Damar mı?
Damara takılıyor. <laughs>
Kader mi denir ne denir bilinmez bu duruma. Ancak Fakı Bey bu kez hem Cengiz Bey dinleyecek hem de ameliyat edecek.
Bugün kimi dinleyeceğiz?
Bugün yine Cengiz Bey'i dinleyeceğim, evet.
Yine mi Cengiz Bey'i?
Artık ben uyuyacağım orada. Bir böyle güzel bir rap kaseti koyacağım sana.
Anlatırım ben derdimi yalnız ey ve
Cengiz Kurtoğlu'nun enerjisini gören birazdan ameliyat masasına yatacağına inanmaz herhalde. Baksanıza sevilen sanatçıda heyecandan eser yok.
Yok vallahi hiç heyecan yok.
Yok.
Çünkü çok emin ellere teslimim yani. Onu biliyorum, onun bilincindeyim. Onun için baksana gülüyoruz, eğleniyoruz. He.
Hazırlığını çok iyi yaptı zaten Cengiz Bey. Bir yaklaşık 3 hafta oldu değil mi? 3 haftalık bir hazırlık dönemi geçirdik.
Doğrudur hocam.
Cengiz Kurtoğlu doktorunun sözünü harfi harfine dinleyerek ameliyat öncesi kilo vermiş. Ancak güzel tatlara kayıtsız kalamayan Cengiz Kurtoğlu için gece acıkmalarını dizginlemek biraz sancılı olmuş.
Çırpındım, uğraştım, hep savaştım.
Şimdi 03.30 yandan Fadime'ye bakıyorum böyle. Önce bir laf attım. 2.30 civarlarında bir laf attım. Şimdi her laf atışımda da Fakı hocam aklımda tabii. Fatma şuradan 2-3 tane bir tost yaptırayım diyor. Olmaz.
2-3 tane.
2-3 tane az, 2-3 tane.
Tost ekmeği değil mi?
Tabii. Olmaz dedikten sonra iyi o zaman dedim, bir sucuklu yumurta yap dedim. <laughs> Saat 3.30 olmaz. Fakat hakikaten insan istiyor. Fakat o isteme alışkanlığı da birkaç gün sonra tamamen bitti artık.
Cengiz Kurtoğlu'na bu konuda hak vermemek elde mi? Karadeniz mutfağının o leziz tatlarından uzak durmak olur mu?
Bizde tereyağı, peynir, muhlama tarzı peynir tavalanmış yağlı şeyler, işte lahanası, sarması. Mesela ben önce hanım Karadeniz yemeklerini çok iyi yaptığı için masada yemeği beklemem. Mesela diyelim bir sarma yaptı daha bir tencere.
Evet.
Giderim mutfakta tencereden başlarım ufaktan. Şimdilik şöyle önden bir 15-20 tane sarma götüreyim de masada tekrar yerim diye.
Peki bu ameliyat sayesinde Cengiz Kurtoğlu kaç kilo vermeyi hedefliyor?
90'a ineceğim.
90'a. Şey mi? Unutulan kasetinin üstündekini mi istiyorum?
Aynen.
Tamam.
Aynen unutulan. Doğru diyorsun. 90.
90'a rahat inecek. Hatta daha.
Rahat inerim değil mi?
Bıyık da vardı yalnız orada Cengiz abi.
Onu bu hastaneye gelirken düşündüm. Bakın kilo vereyim tekrar bıyığımı bırakayım diye.
En büyük desteğimdi sihirli bakışların. Her zaman yanımdaydın. Çok mutluyduk ikimiz.
Cengiz Kurtoğlu fazla kilolarından kurtulur kurtulmaz son zamanların kısa paça pantolon modasına uyma niyetinde.
Şu paçayı, pantolon paçasını şöyle dar yapacağım dedim.
Gerçekten yapacak mısın espri?
Çorap giyinmeyeceğim. Ya bunu ben yani ben yaparsam benim bir tane dinleyicim kalır mı?
Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Cengiz Kurtoğlu.
<laughs> Yani?
Kalmaz abi, başta ben bozuşurum yani.
Aa, kurban olurum sana.
Ve beklenen an geldi. Cengiz Kurtoğlu ameliyat masasına doğru ilerlerken bile neşeli gülümsemesini yüzünden düşürmedi.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Biz de Magazin 8 Ekstra ekibi olarak Cengiz Kurtoğlu'na hem bu özel sohbeti için teşekkür ediyor hem de geçmiş olsun diyoruz.
Ağlamamak elde değil.